Bizim için nasıl
Das gefällt mir, FC Bayern.
Merhaba arkadaşlar. Almanya'da tıraş olmak için Türk kuaförüne geldim. Eren kardeşimizle Türk. Eren, tanıyabilir misin kardeşim?
Ben Eren Fırat, Gaziantep'liyim aslında. 2 senedir buradayım.
Ben de Antep'ten geldim o yüzden.
Vallahi iyi abi. 2 senedir buradayız. Lükslüğüne göre değişiyor iş yerlerinin. Böyle sosyetik elit yerlerde 44 saç sakal tıraşlarımız. Ama büyük istasyonlarda veya istasyonlarda 18-17 civarında saç sakal tıraşlarımız, 25-30 civarında oluyor saç sakallar.
Yani burası daha elit bir yer, daha lüks diyebileceğimiz bir yer.
Futbolcuların geldiği.
Artık futbolcular da gelmiş burada. Bayern'den işte oyuncular falan var. Daha elit bir yer dediğim gibi. Daha uygun fiyatlarla bulabilirsiniz ama genel olarak fiyat konusunda yorum sizin arkadaşlar.